Hey maşallah, hey maşallah. Evet arkadaşlar, 7. ayın biri günlerden pazartesi. Yok pardon, cuma arkadaşlar günlerden. Evet, gördüğünüz gibi Beto George soyu değerli. Oğlum o benim, oğlum o benim. Aferin lan sana, aferin lan sana. Evet arkadaşlar, Aksaray Aslanı dediğimiz çok da aşırı adamcı. Bak sinirinden. Oğlum o benim, oğlum o benim. Tamam, tamam. Aferin lan sana, aferin lan sana. Aferin. Bunları dışarıya çıkarttık. Arkadaşlar kafesin içinde köpekler daralıyor. Gördüğünüz gibi. Burada çiftliğin yan tarafı. Uçurduğumuz yer. Ha oğlum ha benim be. Şuna bir bak, heykel gibi maşallah. Bak seni gördü mü ne yapıyor ha? <laughs>
Maşallah aslan aslan ya.
Allah esirgesin. Heh, ha oğlum o benim. Çok aşırı hırslı.